Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz. Ve gün geçtikçe ilerleme kaydetmeye devam ediyoruz. E, YouTube kanalımıza olsun, Telegram kanalımıza olsun abonelerimiz artmaya devam ediyor. Telegram'da bize sormak istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. Veya sohbet etmek istiyorsanız gelip merak ettiğiniz soruları arkadaşlarla paylaşıp sohbetinizi yapabilirsiniz. Sizin sayenizde biz de farklı yatırım sistemlerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere de yakın zamanda Tron Chain'in videolarını çekmiştik. Bu tronchain videolarından sonra tronchain bir hayli suyunu süzmüştü. Bu nedenle Tron Mining olsun, Tron kazanma sistemi olsun, bu tarz sistemlerden bahsetmek istedik. Biz de ona benzer sistemler bulduk. Şimdi birincisine geliyorum. Birincisi Troncase. Troncase yeni bir sistem. Troncase'de e, yaklaşık işte birkaç gün olduğunu düşünüyorum. Maksimum Tron girişi dört milyon Tron. Şimdi bu biraz sıkıntı olacak. Çünkü Tron Chain'de maksimum para yatırma düşük tutuluyordu ki balinaların önüne geçmek içindi. Her gün, her yirmi dört saatte yüzde bir kazancımız oluyor. Mesela beş yüz Tron yatırdığımız zaman beş Tron, bin Tron yatırdığımız zaman on Tron alacağız her gün. beş gün boyunca çekmezsek eğer bu bir buçuk olacak. Mesela bin Tron yatırdığımızda beş gün boyunca çek çekmediğimizi düşünürsek artık günlük on beş Tron kazanabileceğiz. Bu eğer çekimleri şöyle altı günde bir yapabileceğiniz anlamına geliyor. Her altı günde bir. Maksimum bir buçuğa kadar çıkıyor. bir buçuktan sonra çıkmıyor günlük getiri oranı. Platform yirmi milyon Tron tavsiye geliri dağıttığında siz de ek ücret alın diyor. Yani davet ettiğiniz kişilerden komisyonlarda alacaksınız. Zaten burada referans komisyonu diyor. Onu da anlatacağım. Platformda her elli bin aktif kullanıcı için sıfır nokta bir ek kar elde edin diyor. Maksimum sıfır nokta beş. Topluluğun artması demek e, bizim kazancımızın da artması demek. Zaten topluluğa ilk giren kişilerden olacağımız için bizim de kazancımız bir zaman sonra artacağını söylüyor. Tabii ki ilk başta e, bunları anlatayım size, sonra işin içine gireceğiz. Bu seksen milyon Tron'a kadar gelme, gelemeyeceğimiz için onları anlatmayacağım. Şimdi bizim davet ettiğimiz her kişiden yüzde yedi komisyon alacağız. Mesela bin Tron yatırdığı zaman yetmiş Tron'u bize gelecek. Bizim davet ettiğimiz kişi başka birisini davet ederse ondan da yüzde üç alacağız. Bu da böyle bir seviyeyle gidecek. Şimdi sözleşmeyi bir kontrol edelim. Şimdi sözleşmemizde ne var? Tron Scan'de bu sözleşmeye bir bakalım. Bu balansa toplam yedi yüz yetmiş yedi bin tron yatırılmış. Yaklaşık değeri yirmi beş bin dolar. Şimdi sistem yeni olduğu için daha yirmi beş bin dolar içeride olduğunu görebiliyoruz. Daha yeni yeni tanıtılmaya başladığı için şu anda aktif kullanıcı sayısı daha yükselmedi. Şu anda sistemde bir bakım olduğunu düşünüyorum. Çünkü toplam aktif kullanıcı sayısı gözükmüyor. Toplam yatırım tutarı da gözükmüyor. Yatırım da yapılmıyor. Bir şekilde sistemde bir bakım olduğunu düşünüyorum. Diğer sistemimize geçelim. Diğer sistemimiz Just Tron. Şimdi Just Tron'a gördüğümüz gibi hemen cüzdanımı bağladı. Tron Wallet'ı aç-, açtığım için, şifreyi girip açtığım için direkt benim cüzdanımı bağladı gördüğünüz gibi. Just Tron'da yaklaşık beş yüz altmış dört bin dolarlık havuz var. Şimdi bu havuza bir bakalım. Yaklaşık bu zamana kadar yirmi dört milyon tron yatırılmış. beş milyon tron çekilmiş. beş buçuk milyon tron çekilmiş. Daha cüzdanda, yani havuzumuzda on yedi milyon tron duruyor. Durmakta devam ediyor. Şimdi nasıl çalıştığı aynı tronchain e, mantığında çalışıyor. Nasıl gireceğimizi anlatıyor. Tron Wallet'tan girebilirsiniz diyor. Fakat Tron Wallet'ta girmenizi önermiyorum. Çünkü Tron Wallet ayın yirmi sekizinde kapanacağını söylüyor ve Clever nokta i o diye bir tane farklı bir cüzdan oluşturacağını söylüyor. Tron Wallet'tan girmek isterseniz zaten bir ay kadar bir süreniz var demektir. Ama Tron Link'ten gir-, girerseniz eğer Tron Link'ten girmesi daha kolay. Tron Link zaten cüzdanını masa üstünde de kullanabiliyorum. Telefonumdan kullanması da çok basit. Size verdiğim linki sadece Tron Link'te arama kısmına yapıştırınca zaten Just Tron çıkacak. Tron Wallet'tan girmeyi çalışmayın bence. Günlük yüzde bir nokta iki burada. Mesela bin Tron yatırdığınızda günlük on iki Tron kazanacaksınız. yüzde dört yüz kazanmış, kazanmış olacaksınız. üç yüz otuz üç gün gidiyor. Maksimum dört yüz gün gidiyor diyor ama buradaki bir yanlışlık var. Her yirmi dört saatte bir zaten paranız yatacaktır. üç yüz otuz üç gün dedik. yüzde dört yüz kazanıyoruz dedik. Mesela yüzde on direkt referalden geliyor. Yani ilk referansımızdan gelecek olan gelir yüzde on. Mesela tanıtmış burada bin tron yatırırsa yüz tronu senindir demiş. yirmi zincire kadar, yani yirminci level'a kadar kişilere davet edebiliyoruz. Şimdi burada ben Tron'un Just Tron'un şeyini indirdim. P D F dosyasını indirdim. Burada önemli ölçüleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi Tron'umuzu yatırdık dedik. Ondan sonra günlük yüzde bir nokta iki kazanıyoruz dedik. Toplam yüzde dört yüz kazanacağız. Bunu kazanmanın dört yolu var. Bu dört yol bundan geliyor, geliyor. Birincisi üç yüz otuz üç gün boyunca yüzde dört yüz kazanmak. İkincisi Davet ettiğimiz kişilerden, arkadaşlarımızdan bu geliri kazanmak. Ve üçüncüsü davet ettiğimiz arkadaşımızın başkasını davet etmesiyle oluşan eşleşme bonusu yüzde otuzdan yüzde üçe kadar ve e, bu bize pek yaramayacak çünkü biz e, yüksek derecede tron yatırmadığımız için liderler sıralamasına girmesek de onlar da bu şekilde tronlarını kazanabiliyorlar. Referral gelirlerini tanıtmış. üç bin tron yatırırsa üç yüz gelir, altı yüz yatırırsa altmış gelir, bin yatırırsa yüz gelir tarzında. Bu da e, eşleşme bonusları. Eşleşme bonusu bizim referans yaptığımız arkadaşımız başkasına referans yaparsa onun kazandığından bize yüzde otuz gelecek. Bu e, matching bonus yani eşleşme bonusu onuncu seviyeye kadar gidiyor. Şimdi burada önemli bir noktamız işte burası. En önemli noktamız. En önemli noktamız burası çünkü birinci sirkülasyondan sonra, yani birinci evreyi tamamladıktan sonra biz daha yüksek tron yatırabiliyoruz. Şimdi maksimum tron yatırma yüz bin tron. Şimdi neden derseniz balinaların önüne geçilmesinde önemli bir etken. Zaten Tron Chain kendini sıfırladığı için buradaki Just Tron'umuz beş yüz altmış dört bin dolara çıktı. Normalde burası iki yüz bin dolardı, iki yüz kırk bin dolardı. Arada sırada iki yüze düşüyordu, iki yüz elliye çıkıyordu. Şimdi oradan çıkanlar tekrardan buraya girmişler. Bunun da aynı Tron Chain gibi uzun süreceğini düşünüyorum. Bizim şanssızlığımız sonuna denk geldik ama bununla telafi etmeye çalışıyoruz. Zaten birinci sirkülasyonu tamamlamak üç yüz otuz üç gün sürüyor. Amortimiz seksen gün sürüyor. Amortimizi çıkaralım. Gerisi bize karımız kalsın diye düşünüyorum. Bunun nasıl işlediğini anlatmış. yüzde üçü liderler sıralamasına, yüzde ikisi promosyon bonus, yüzde beşi toplam havuzun komisyonu, zaten yüzde onu referallere gidiyor, referanslara. Geri kalan yüzde sekseni de havuzumuzda birikiyor. Anlattık, minimum girişimiz elli tron dedik, maksimum girişimiz yüz bin tron dedik. E, Tron Binance'ını önlüyor dedik. Just Tron'u Tron Chain'den ayıran özellikleri ve diğer yatırım sistemlerinden ayıran özellikleri anlat. Şimdi cüzdanımız bağlı olduğu için gördüğünüz gibi cüzdanımız hala hazırda bağlı. Burada da cüzdanımız çıkıyor. Sizinle beraber beş yüz tronluk bir yatırım yapacağım. beş yüz tronluk yatırım, direkt join dedikten sonra böyle bir ekran karşıma gelecek. İmzayı iste, beş yüz tronu yatırmak istiyor musun diye soruyor. Tabii ki de yatırmak istiyorumu seçtim. Cüzdanıma geldi. Maksimum iki bin tron kazanacağımı bana söylüyor burada ve artık yirmi dört saatlik süren başladı. Ben, beni davet eden kişinin cüzdan numarası bu. Burada da ben sizi davet edeceğim. Zaten davetsiz giriş olmuyor. Davet edeceğim. Davet kabul ederseniz, yatırım yapmak isterseniz sizin kararınız. Tabii ki bir tavsiye vermiyorum. Sizin kendi pasif geliriniz, kendi paranız olduğu için bir şey diyemiyorum. Arkadaşlarınıza da aynı şekilde tanıtabilirsiniz. Fakat Troncase'de e, cüzdanımıza Gönderim yapamadık. Şimdi tekrardan Troncase'e döndük. Şimdi Troncase'te toplam aktif kullanıcılar sekmesi açılmış. Toplam bir milyon Tron yatırım var gözüküyor. Dil seçenekleri de bir hayli var. Rusçadan olsun, e, İngilizce olsun, diğer farklı ülkelerdeki diller olsun, olması iyi olmuş. Troncase ve Just Tron'da olan önemli bir mevzu ise beş yüz tron yatırıyorsanız cüzdanınızda beş yüz on beş beş yüz yirmi tron bulundurun. Birisi yatırım yaparken ödenecek fee'ler, diğeri ise yatırım yaptıktan sonra biz de mesela burada yüz tron birik ve biz bu yüz tron çekmek istiyoruz fakat cüzdanımızda sıfır tron var. Hani hiç yok. Çekemeyiz. Askıda kalır şeyimiz, çekme isteğimiz onaylamaz. Bu yüzden cüzdanımızda bir fazladan yirmi tron bulundurmamız bizim için iyi olur. Tron Case'e de geldik. Tekrardan bir yatırım deniyoruz. Depozito diyorum. Biraz geç geldi. Cüzdanımın yüksel-, yüklenmesini bekledi büyük ihtimalle. beş yüz tronluk yatırımımı yapıyorum. Kabul etmek diyorum. Ve beklemeye koyuldum. beş yüz tron çekilmiş mi diye kontrol edeceğim. beş yüz tron çekildi. Şimdi kişisel cüzdanıma geldim. Toplam yatırımım beş yüz tron. Ayın yedisinde yaptım. Toplam kazancım bakın dakikalar içerisinde, saniyeler içerisinde artmaya başladı. Günlük beş tron kazanabilecek durumdayım ben mesela şu an. Size yine e, kopyaladığım linki vereceğim. İkisine de yatırım yapmak isterseniz Just Tron veya Tron Case'e. Troncase yeni, size kazandırmak için bunu tanıtıyorum. Just Tron'da e, bir süredir var. Sürekli devam eden bir sistem. Devamlılığını sağlayan bir sistem. Gördüğünüz üzere daha cüzdanlarda on yedi milyon tronları var. Havuzları bir hayli geniş. Yeni yatırımlara açık olduğu gözüküyor. Tron Case'de de aynı şekilde yeni bir platform. Havuzları biraz düşük olsa da zaten yeni olduğu için havuzun e, yükselmesini yakın zamanda bekliyorum. Ama buradaki kritik noktamız dört milyon tronu yatırılabilmesi. Toplam gelirimiz yüzde üç yüz, yani yüz tron yatırırsak üç yüz tron alırız, beş yüz yatırırsak bin beş yüz alırız. Bu kadar basit. Anlatacağım burada Tron Case'in farklı dil seçeneklerinin olması ve daha çok evrenselliğe hitap etmesi. Tron, Just Tron'da da aynı şekilde farklı diller mevcut. İngilizce daha çok kullanıldığı için İngilizce, Rusça, İspanyolca olması bizim için önemli. Çince ve Almanca da olması bir hayli güzel. Bunların hepsi olması demek yine evrenselliğinin yakalanmış olması demek. İkisindeki ortak özellik pasif gelir olarak kazançlarımızı sağlamamız. Just Tron ve Troncase videomuzun sonuna geldik. Bildiğiniz üzere Tron Chain ile alakalı iki tane videomuzu yapmıştık. Yine aynı şekilde bin Tron'umuzu yatırdık iki farklı sisteme. İnşallah ilerleyen vakitlerde çekim videolarımız da gelir. Tron Chain'e yatırım yapan arkadaşlarımın büyük ihtimal paraları içeride kaldı. Onlara zaten kendi seçenekleri olduğunu söylemiştik. Ama burada telafi etmek için iki farklı sistemde tanıttık. Bu iki farklı sistemden erken girmeleri sonucunda karlarını alabileceklerini düşünüyorum. Daha farklı yatırım sistemleri videolarımızda Kripto para ve airdrop haberlerimizde sizleri bekliyorum. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Oradan haberdar olabilirsiniz ve sormak istediğiniz soruları arkadaşlarımızla paylaşabilirsiniz. Bizimle paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere bir altcoin, Bitcoin boğası gelmek durumunda. O yüzden ben de kendi çalışmalarımı, araştırmalarımı yapıyorum. Bir yoğunluk içerisinde olduğumuz için videolarımız iki üç gün arayla gelmeye başladı. Daha sık videolar atmaya devam edeceğiz tabii ki. Durmak yok. Sizinle beraber gelişmeye devam ediyoruz. Telegram kanalımızda olsun, YouTube kanalımızda olsun bir hayli gelişme göstermeye devam etmekte. O zaman görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.